Şefaat. Şefaat haktır. Bütün peygamberler, Peygamber Efendimiz, ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sıddıklar, şehitler, veliler, alimler, salihlerin şefaatleri haktır. Allah Teala'nın izniyle şefaat edilecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Her peygamberin ümmetine yaptığı bir duası vardır. Ben ise asıl duamı kıyamet gününde ümmetime şefaat etmek için sakladım. Bu hususta Allah Teala şöyle buyuruyor. O gün çok esirgeyici Allah'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimselerden başkasının şefaati fayda vermez. Taha dokuz. Demek oluyor ki herkes istediğine istediği şekilde şefaat edemez. Ancak Allah Teala'nın izin verdiği, kendilerinden hoşnut olduğu has kulları şefaat edebilirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şefaatim büyük günah sahipleri içindir buyurur. Hadisin ravisi Cabir radıyallahu anh, büyük günah sahibi olmayanların şefaate ne ihtiyacı olacak ki dedi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük şefaati, şefaati kübra kıyamet günü olacaktır. Şöyle ki Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet etti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu anlattı. Kıyamet gününde insanlar kalabalık halinde birbirine girmiş bir vaziyette Adem aleyhisselama gidecekler. Zürriyetine şefaat et diyecekler. O şöyle diyecek. Benim buna yetkim yok. Siz İbrahim'e gidin. Çünkü o Allah'ın dostudur. Hemen İbrahim'e gidilecek. O da buna benim yetkim yoktur. Siz Kelimullah Musa'ya verin diyecek. Derhal Musa'ya varacaklar. O şöyle diyecek. Benim buna yetkim yok. Siz Allah'ın ruhu ve kelimesi olan İsa'ya gidin. Ona vardıklarında ise o, benim buna yetkim yok. Siz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gidin diyecek. Nihayet bana gelecekler. Ben de Allah'a varıp izin isteyeceğim. O da bana izin verecek. Huzurunda şimdi yapamayacağım fakat o zaman bana ilham edeceği hamdü senalarda bulunacağım. Sonra Rabbime secdeye kapanacağım. Şöyle buyuracak. Ey Muhammed, kaldır başını. Söyle, sözün dinlenecek. İste, istediğin sana verilecek. Şefaat yetkisi dile, o da sana verilecektir. Ben de şöyle yalvaracağım. Ey Rabbim, ümmetim, ümmetim. Şöyle denilecek. Haydi git. Kalbinde bir buğday ya da arpa tanesi kadar imanı bulunanları oradan, cehennemden çıkar.
Gidip buyruğunu yerine getireceğim. Gelip aynı hamdü senaları yine yapacağım. Huzurunda secdeye kapanacağım. Bana şöyle denilecek. Ey Muhammed, kaldır başını, söyle sözün dinlenecek. İste, istediğin verilecek. Şefaat yetkisi dile, o da sana verilecektir. Rabbim, ümmetim, ümmetim diyeceğim. Şöyle buyrulacak. Haydi git oradan, kalbinde bir hardal tanesi kadar imanı bulunanı çıkart. Gidip bu emri yerine getireceğim. Sonra gelip Rabbime aynı hamdü senalarda bulunacağım. Sonra secdeye kapanıp ona yalvaracağım. Bana şöyle denilecek. Kaldır başını. Söyle sözün dinlenecek. İste istediğin verilecek. Şefaat yetkisi iste, o da sana verilecek. Bunun üzerine Ya Rabbi ümmetim ümmetim diyeceğim. Bana şöyle denilecek. Haydi git, hardal tanesinden daha az, daha az, daha az imanı bulunanı da oradan çıkar. Hemen büyük bir neşeyle gidip onun buyruğunu yerine getireceğim. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın çeşitli şefaatleri olacaktır. Şöyle ki, bir, mahşer halkının hesabının hemen görülmesi ve böylece mahşerin dehşetinden daha erken kurtulması için şefaat edecektir ki, bu büyük şefaat sadece Peygamberimize mahsustur. iki. Muttaki salih bir kısım Müslümanların hesapsız cennete girmeleri için. üç. Amelleri tartılıp cehenneme girmeye hak kazanan günahkarların cehenneme girmeden cennete girmeleri için. dört. Cennete girenlerin derecelerinin yükselmesi için. beş. Cehenneme giren iman ehlinin cehennemden çıkarılıp cennete girmeleri için. Elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat edecekleri sadece bunlar değildir. Daha pek çoklarına çeşit çeşit şefaat edecektir.